Dört. Ha iki ya.
Nasıl rahat oluyor mu hocam?
Abi olmaz mı ya?
Eli,
Çok rahat değil mi?
Yemin ediyorum.
eli öpülesi kadınsın maşallah.
Çığır açmışlar artık tarımda.
Gerçekten öyle ama.
Kaç tane? Dört tane değil mi?
Bak şurayı şu kadar yeri ne kadar kısa zamanda yaptın vallahi.
Vallahi
Bak.
Şunla bitirmemiz mümkün değil.
maşallah.
Maşallah vallahi çok güzel.
Zor.
Yaparım.
Yani o
Vallahi bütün herkese tavsiye ederiz yani.
Ne yapıyorsun abla iyi misin?
Sağ olun.
Ay seyretmesi çok güzel.
Ya çok kısa sürede yaptın gerçekten ha.
Evet.
Eyüp alsana oğlum elimden ya. Yoruldum ya. Oğlum ver abine ver.
Kürekleri atmışsınız kenarı.
Abine ver.
Küreklerle işimiz bitti artık.
Abine ver oğlum abine ver. Taş attım o taşları alalım.
Çok güzel. Ki yaş gerçekten toprak yaş bir de. Yaş olmasa çok daha rahat yapılır. Ona rağmen çok güzel. Çok yaş.
Çapamatik hayatı kolaylaştırdı.
Evet.
Böyle alaka ne ki?
Oğlum kürekleri alsana yapalım.
Bak bak Yusuf da yapıyor.
Evet.
Aferin oğluma. Şimdi Yusuf'a versek Yusuf.